Bu. Şöyle çevirelim altında. Kenarları 6 santim. İç kısmı, iz kısmı da 3 santim. Yerleştiriyoruz. Şimdi biraz önce çıkarttık şu baştakileri. Daha sonra bu hale alacak. Dolduruyoruz araları çimentolarla. Harçlı çimento, kum çimento karışımı süpürgeyle yayıyoruz. Ondan sonra bunlar aralara doluyor. Derz şeklinde tabii ıslatınca da güzel bir şekil alacak. Bitince de tamamını yine tekrardan koyacağız. Kalan alanımız var bu kadar. Bitti. Köpeğimiz rahatladı. Yeri düzgün oldu. Gördüğünüz gibi yaklaşık işte bizim için biz günde 15 tane ortalamayla yapıyoruz. 170-180 tane kalıp yapacağız toplamda. Ve şu anda da yaklaşık 3 günlük bir işimiz kaldı. Bir haftadır da bu noktaya geldik. Sanırım siz de bunu yapacaksınız. Birkaç kişi deneyeceğini söylemişti. İnşallah bunlar da başarıp yaparlar.